Macmillan uygulamasını telefon ya da tabletten kullanabilmek için Play Store ya da App Store'a girip Macmillan uygulamasını, Student uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında indirdikten sonra bu uygulamayı açarak sizlerle paylaşılan kullanıcı adınızı ve şifrenizi login butonuna basarak girmeniz gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra tekrardan login'e basarak hesabınıza artık giriş yapabilirsiniz. Size bir uyarıda bulunacak ilk kez sisteme giriş yaparken şifreyi hatırlama uygulamasıdır. Daha sonrasında tekrardan giriş yaparken yeniden kullanıcı adı ve şifre yazmamak için Stay Logged In butonunu işaretleyip Save and Continue demeniz yeterli. Artık hesabımıza giriş yaptık. En alt kısımda bazı başlıklar göreceksiniz. Bu başlıklardan Homework kısmına tıklayarak, Homework başlığına tıklayarak size atanmış ödevlere, öğretmen tarafından atanmış ödevlere ulaşabilirsiniz. Burada To Do kısmında yeni atanan ödevlerinizi göreceksiniz. Completed kısmında ise daha önceden bitirdiğiniz ödevler varsa bu ödevlere ulaşabilirsiniz. To Do kısmında ödevinize ulaşmak için buradaki ödev başlığına tıklamanız yeterli. Tıkladıktan sonra ödevinizin ismi, başlığı, içerisinde kaç aktivite olduğu ve bu aktivitelerin başlıklarını görebilirsiniz. Bu ödevinize giriş yapmadan önce, yani ödevinizi yapmaya başlamadan önce ödevinize indirmeniz gerekiyor cihazınıza. Download diyerek ödevinizi indirdikten sonra ödevinize giriş yapabiliyorsunuz. Start butonu o zaman aktif oluyor. İndir demeden ödevinize ulaşamazsınız. İleri bir tarihli ödev atanırsa size, diyelim ki bugün ayın 10'u ve sizin ödeviniz, öğretmen tarafından atanan ödev 15'inde açılıyor. Ayın 15'i gelmeden o ödevinize giriş yapamazsınız. Bunun da bilgisini vermiş olayım size. Şu anda indirme işlemi başladı. Aşağıda yüzdeyi takip edebilirsiniz. %100 olduğunda Start butonu aktif olacaktır.